Biz arkadaşlar var mesela. Çok değerli taşlar. Benzer savaş taşlar. Bagetin yaptığı ürünleri mevcut şu an. Yaklaşık 10 yıldır bu sektörde yön vermekteyiz. Günümüzde altının yükselişiyle alakalı gümüşe talebin daha çok yoğunlaştığını öngörmekteyiz. İlerleyen süreçlerde daha da çok altının yükselişine göre gümüşe rekabet daha da çok yoğunlaşacak. Müşterilerimiz, vatandaşlarımız bizlerden granül ve külçe gümüş talep etmekte. Aynı zamanda hazır ürün talep etmekte de güçlük çekiyorlar artık. Çünkü altınla gümüşün aradaki yükseliş değerinden kaynaklı tüm ürünler tercih ediliyor. Artık müşterilerimiz altın kaplamalı. Mesela Maraş burması tercih edebiliyor. Kaburga bilezik tercih edebiliyor.
Bu aslında bir gümüş.
Evet, gümüş üzeri 22 ayar, 24 ayar altın kaplama yapılıyor. Altında dorika modeller de mevcut, kaburgalar da mevcut, Diyarbakır hasırları da mevcut. Buradaki işçiliklerde birebir aynısı yapıldığı için bunların hepsi tercih ediliyor. Artık vatandaş altına gücü yetmediği için mecburen altın kaplamalı gümüş ürünler tercih etmek zorunda kalıyor.